Böyle bir fon olduğunu söylüyor. Büyük iş adamlarının olduğunu, yani bana inandırıcı o dönem geldi.
Evet.
Allah Allah dedim ama yani demek ki dedim vardı dedim. Herhalde insanlar böyle zengin oluyor.
Süslü yalanlara, büyük vaatlere kandı, parasına para katmak isterken 6 milyon lirasını kaptırdı.
Bakın inanın yalan makinesi gibi. Şimdi bizi kandırması hoca ve futbolcularla oldu.
İş kadını Zehra Nur Karaca, Seçil Erzan'la mağazasında tanışmıştı. Arkadaşlıkları ilerleyince ev almak için ona danıştı.
Yatırım amaçlı alıyorsan gerek yok dedi hani buna. Fon var dedi. İstersen senin paranı dedi fonda değerlendirelim.
Evet.
Göktürk'ten güzel bir daire alırız sana dedi.
600 bin lirasına 900 bin, 1,5 milyon lirasına da 2,5 milyon lira kazanınca hep öyle olacağını sandı.
Bunu dediği gibi öyle 10-15 gün sonra mı verdi gerçekten yoksa daha uzun süre sonra?
Tabii gününde verdi. Yok yok.
Tamam.
Karaca yanıldığını 6 milyon lirası buhar olunca anladı.
Herhalde 12 milyona